Maçları.
Bu arada bir şey söyleyeceğim sevgili dostlar. Bak bu Livakovic'in bir ritim bulması lazım. İstikrarı sağlaması lazım. Geldiğinden beri istikrarı sağlamadı. Çok iyi bir kaleci ama istikrarlı değil. Fenerbahçe kalecisinin bu maliyetlerle, bu bütçelerle kalesini teslim ettiği kalecinin tamamen istikrarlı olması lazım. Yani üç dört maç çok iyi oynuyor. Dördüncü maçta öyle goller yiyor ki çıldırtır cinsten. O yüzden Fenerbahçe kalecisinin hem çok iyi hem de çok istikrarlı olması lazım. Yani bugün Galatasaray takımına baktığın zaman Muslera Galatasaray takımına geldiği günden bugüne kadar hem de bu yaşına rağmen istikrarla gidiyor. İstikrarla. Kötü goller yiyor mu? Yiyor. Hatalı goller yedi mi? Yedi. Ama teraziye koyduğun zaman artı mı eksi mi? Artısı çok fazla. Şimdi ben Livakovic'te teraziye koyuyorum. Soru işaretlerim de oluyor. Milyonlarca Fenerbahçeli'nin de soru işaretleri oluyor. İşte orası öyle bir yer ki o Fenerbahçe kalecisi öyle bir yerde duruyor ki teraziye koyduğumuz zaman artıların bu olması lazım. Ama böyle gidip geliyorsa sıkıntı var demektir. Geçmiş olsun kardeşimize bu arada. Evet.